Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda ikinci dönem, ikinci yazılı çalışmasını yapacağız sevgili dostlar. Bakalım neler göreceğiz. Üretim, tüketim, dağıtım, etkin vatandaşlık ve küresel bağlantılar ünitelerini göreceğiz. Peki bakalım ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin boş bırakılan yerlere doğru yönetim şeklini yazınız demiş. Yani 5 tane cümlenin boş bırakılan yerlerde cümleyle alakalı hangi doğru bir yönetim şekli varsa onu doldurmamızı istemiş. Bakalım birinci soru. Yönetim hakkının bir grubun elinde bulunduğu yönetim şekli nedir? Bakın ülkeyi sadece bir grup yönetiyorsa arkadaşlar biz buna oligarşi diyoruz sevgili dostlar. Peki. Devletin dini kurallara göre yönetildiği yönetim şekli, yani din ve devletin arkadaşlar iç içe olduğu bir yönetim şekli demiş. Laikliğe ters olan yönetim şeklinin adı arkadaşlar teokrasidir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Peki 3. Ülkeyi yöneten bir padişah ya da kralın yanında halkın da meclis aracılığıyla yönetime katılması. Yani şunu diyor. Kral artı halk ülkeyi beraber yönetecek diyor. Biz bunu arkadaşlar meşrutiyet yönetimi diyoruz sevgili dostlar. Unutmayalım. Hem kral hem halkın aynı anda ülkeyi yönetmesi meşrutiyet diyoruz. Peki 4. Yönetme hakkının bir kişide bulunduğu yönetim şeklinin adı nedir? Monarşidir arkadaşlar. Mono Latince arkadaşlar. Mono Latince tek demektir. Monarşi de ülkeyi tek kişinin yönetmesidir. Peki. Egemenlik hakkı demiş arkadaşlar. Egemenlik demek yönetim demektir. Bunu bir bilelim. Egemenlik demek yönetim demektir. Yönetim hakkının millete ait olduğu ve yöneticinin tarafından belirlendiği yönetim şeklini arkadaşlar adı ise Cumhuriyettir sevgili dostlar. Peki bakalım ne demiş? Aşağıdaki cümlenin boş bırakılan yerlerine yukarıdaki kelimelerden doğru olanları yerleştirin demiş. Birinci soru. Uluslararası alanda bilim, eğitim, kültür çalışmalarını geliştirmek amacıyla arkadaşlar kültür çalışmalarını geliştirmek amacıyla kurulan kuruluş nedir? Bunlardan arkadaşlar baktığımızda bilim, eğitim ve kültürel alanda çalışma yapan arkadaşlar UNESCO'dur. Peki. Türkiye Cumhuriyeti'nin üye olmak için Kore Savaşı'na katıldığı kuruluş nedir? Arkadaşlar bunu da muhakkak ama muhakkak bilelim. Türkiye Cumhuriyeti iki tane savaşa katılacak. Bir, ne savaşı? Kore Savaşı. İkincisi arkadaşım Ne savaşı? İkinci Dünya Savaşı'na katılacak. İki tane şeye katılmasındaki amaç iki farklı kuruluşa üye olmaktır. Eğer bize sorarsa Türkiye Cumhuriyeti niye üye olmak için Kore Savaşı'na katıldı derse cevabımız arkadaşlar NATO olacak. Ama bize sorsaydı ki Türkiye neye üye olmak için İkinci Dünya Savaşı'na katıldı deseydi cevabımız arkadaşlar bu sefer ne olacaktı? Birleşmiş Milletler olacaktı sevgili dostlar. Bunu da unutmayalım. Peki. Müslüman devletler arasında işbirliğini arttırmak amacıyla kurulan kuruluş. Bakalım Müslüman devletler diyor. Zaten burada neyi? NATO'yu eledik. Burada iki tane kaldı. Müslüman devletler diyorsa Birleşmiş Milletler mi? İslam İşbirliği ve Teşkilatı mı? Bakın Müslüman diyorsa İslam İşbirliği Teşkilatı olacak arkadaşlar. Yazıyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı sevgili dostlar. Peki son cümlemiz ne diyor? İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya barışı korumak için kurulan kuruluş Birleşmiş Milletler'dir arkadaşlar. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler'e üye olabilmek için Türkiye Cumhuriyeti neye katılmıştı? İkinci Dünya Savaşı'na ne yaptı arkadaşım? Türkiye Cumhuriyeti katılmıştır. Peki bakalım aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk tarafından belirlenen dış politika esaslarından biri değildir demiştir. Bakalım. Arkadaşlar devletlerin eşitliği doğrudur. Atatürk döneminde Atatürk'ün yapmış olduğu, belirlemiş olduğu dış politika özelliklerinden biridir. Peki mütekabiliyet. Arkadaşlar bakın. Mütekabiliyetle devletlerin eşitliği aynı anlama gelir. A ile B aynı şeydir zaten. Mütekabiliyet devletlerin uluslararası alanda eşitliği demektir. Peki bakalım C şıkkı. Sömürgecilik. Arkadaşlar sömürgecilik şudur. Başka bir devletin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ne yapmak? Tüketmek demektir arkadaşlar. Sömürgecilik olamaz. Tam bağımsızlık da yine Atatürk'ün belirlediği dış politika esaslarından biridir. Peki ne diyor? Milli sınırlarımız içinde her şeyden evvel kendi kuvvetimize dayanıp varlığımızı koruyarak millet ve memleketin mutluluğuna ve bayındırlığına çalışmak demiş arkadaşlar. Atatürk'ün bu sözü dış politika ilkelerinin hangisiyle ilgilidir diyor. Kendi sınırımız içerisinde her şeyden evvel kendi kuvvetimize dayanmak diyor arkadaşlar. Yani dışarıdan dışa bağımsız olmayı savunuyor burada. Peki burada dışa bağımsız olmayı savunuyorsa bunlardan hangisidir? Peki bakalım. Eğer bize ilgilidir diyorsa B ile C aynıdır. Devletlerin eşitliğiyle mütekabiliyet aynıdır. Peki yurtta barış, dünyada barış arkadaşlar. Bu da değildir. Burada arkadaşlar bize ne diyor? Bağımsızlık. Peki bakalım Türk kadına verilen yukarıdaki siyasi hakların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisi diyor. Bakalım, bakalım arkadaşlar. Muhtarlık seçimleri, belediye seçimleri, milletvekili seçimleri. Bakın kadına siyasi hakların verilmesini BMW olarak kodlayalım. Buradaki B nedir? Belediye.
Buradaki M muhtarlık. Buradaki V ise arkadaşım vekilliktir. Bunu unutmayalım. Tamam. Belediye, muhtarlık ve vekillik. Peki bakalım, önce belediye diyorsa 2 olacak arkadaşlar. 2 olmayan gitti. Peki ardından muhtarlık gelecek arkadaşlar. 1, 2'den sonra 1 cevabımız arkadaşlar Denizli'dir. Peki ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin boşluklarını doğru kelimelerle doldurunuz. Devletin kamu hizmetlerinde harcamak için bazı ürünlerin fiyatlarının üzerine koyarak herkese topladığı paraya arkadaşlar kamu yararı için toplanan paraya biz vergi diyoruz. Unutmayın, aldığımız her şeyin karşılığında devlete vergi veriyoruz ve devletin bizden vergi almasındaki amaç bize daha iyi ne sunmaktır? Hizmet sunmaktır. Peki 2. Bireylerin hayatlarını devam ettirmek için gerekli olan parayı kazanmaları için yaptıkları işe arkadaşlar ne denir? Meslek denir. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Peki 3. Mesleği konusunda iyi eğitim almış ve kendisini yetiştirmiş, kendisine ve insanlara faydalı olan kişi arkadaşlar nitelikli arkadaşlar insan denir. Bunu da arkadaşlarım unutmayalım. Peki farklı ekonomik alanlarda girişimde bulunan müteşebbis kişilere ne denir arkadaşlar? Buna girişimci denir. Peki bir satıcının fiş ya da fatura vermemesi durumunda arayarak şikayetçi olabiliriz. Arkadaşlar alo, alo maliyeyi arkadaşlar arayarak ne yaparız? Şikayetçi olabiliriz. Peki aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazın. Bakalım, petrol ve kömür yenilenebilir enerji kaynağıdır. Arkadaşlar yanlıştır. Petrol ve kömür yenilenemez. Hidroelektrik enerjisi su gücüyle elde edilen bir enerji kaynağıdır. Doğrudur arkadaşlar. Barajlar kurulur ve barajda suyun itme gücüyle beraber elde edilen arkadaşlar enerji sonucunda elektrik ortaya çıkar. Yenilemez enerji kaynakları doğaya zarar vermektedir. Evet arkadaşlar doğrudur. Mesela kömür, mesela petrol ne yapıyor? Dışarıya zehirli gaz atığı ortaya çıkarıyor. Jeotermal enerjinin elde edilmesinde güneş enerjisi kullanılmaktadır. Arkadaşlar yanlıştır. Jeotermal arkadaşlar enerjinin elde edilmesi için yer altındaki su kaynaklarından faydalanır. Onun sıcaklığından faydalanır. Peki yenilemez enerji kaynaklarından doğayı en çok kirleten taş kömürüdür. Doğrudur. Rüzgarın fazla olduğu yerlerde rüzgarı enerji çevirmek için rüzgar türbinleri kurulur arkadaşlar. Bu da doğrudur sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiysek lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Yazınıza hepinize başarılar dilerim sevgili arkadaşlar.